Sevgili Kova burçları, YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Evet, yeni bir aya, Mayıs ayına kendinizi o kadar güçlü hissederek giriş yapacaksınız ki efendim. Adeta böyle şunu diyebilirsiniz. Ben ne kadar karizmatik bir insan oldum. Kendimi ne kadar rahat ifade ediyorum. Kariyer alanlarınızda ciddi yapılandırmaların sizi beklediği bir dönemdesiniz. Bu ay özellikle bakın emlak, alım, satım gündemleriniz varsa bu ayı rahatlıkla değerlendirin. Özellikle Venüs'ün Boğa burcuna geçiş seyriyle birlikte ailevi olarak problemlerimiz olabilir. Her birimizin de oluyor zaman zaman. Fakat bu Venüs'ün Boğa burcuna geçişi adeta ailenize, kendi evinize, yuvanıza bir huzur getirecek efendim. Mutluluğu ailenizle birlikte hayattan daha fazla keyif aldığınız bir dönemi deneyimleyeceksiniz. Fakat Venüs-Plüto karesi var. Geçişte ilk hafta aileyle içinde krizlere, kıskançlık gibi duygulara çekilmemeye lütfen özen gösterin. Ekstra yönde gelişebilecek, biraz sizi krize sürükleyebilecek durumlar da olabilir. İlk haftayı lütfen aileyle olan ilişkilerimizde kontrollü geçirmeye özen gösterelim. Bunun dışında ciddi anlamda çok huzurlu olacaksınız. Çok ailenizle birlikte neşeniz, keyfiniz yüksek olacak. Dekorasyon yaptırmayı düşünüyorsanız bu Venüs-Plüto arasındaki zorlayıcı atmosferi ilk haftayı tercih edebilirsiniz. En azından bu birazcık zorlayıcı olan enerji evin içindeki telaşla, bakımla, boya olabilir, badana olabilir, tadilat işleriniz olabilir efendim. Rahatlıkla bunu değerlendirebilirsiniz. Aile içinde inatlaşmayın, kıskançlık gibi duygulara lütfen çekinmeyin. Çünkü inatlaşmalar, takıntılı durumlar biraz ortaya çıkabilir. İletişimsel konularda da hayli aktif olacağınız bir zamandasınız. Bu dönem aile güvenliğiniz, aile içi güvenliğiniz fazlasıyla önemli olacak. Aile ilişkilerinizde bakın köklerinizden, kendi ailenizden geçmiş böyle arkadaşlıklar, hani yakın komşuluk ilişkilerinden bazı insanlar karşınıza çıkabilir ve sürpriz yönde aile büyüklerinizden ama destek bulacağınız bir ayı bize, şanslı bir ayı işaret ediyor. Biraz yakın çevre ilişkilerinizde de hırslı durumlar oluşabilir, agresyon oluşabilir, kardeşlerle, komşularla, kuzenlerle. Bakıyoruz şimdi Venüs-Plüto arasındaki dikleşmeyi de hani yuvanızdan, aile içinden alacaksınız. Mesela kardeşler arası kıskançlık bu ilk haftaya girişte biraz riskli durumlar oluşturabilir.
Sevgili kovalar, lütfen buraya dikkat edin. Hırstan, ödeşmeden, takıntıdan uzak durun. Ekstra olarak seyahatlere çıkacaksanız çıkmadan önce araç bakımlarınızı da yaptırmaya özen gösterin. Birazcık seyahatlere gidip gelmek de sizi yorabilir. Ama heyecanlı bir ay olacağını düşünüyorum. Yeterince heyecan verici bir ay olacak. Emlak, gayrimenkul gibi hiç ummadığınız sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Satabilirsiniz beklettiğinizi, belki aileniz size bir ev hediye edebilir efendim. Bunun olması için neler mümkün diye soralım, değil mi? Bu döneme kadar şimdi Plüto da gerileme yapıyor bu hafta geneliyle. Bu ay belki hayatınızda daha önceden, geçmiş günlerden, özellikle 2023 sonu 2024 başıyla kendi hayatınız adına yapılanmakta kaçırdığınızı, üzüldüğünüz, böyle kendi hayatınızı inşa ederken zorlandığınız durumlarda biraz daha cesur adımlar atmanızı sağlayacak bu namı değer Hades'in gerileme hareketi. Kendinizi dediğim gibi çok güçlü hissedeceksiniz, çok karizmatik hissedeceksiniz, çok güven dolu olacaksınız. Hani bastığınız yeri titretebilirsiniz sevgili kovalar. 26 Mayıs'tan sonra özellikle Jüpiter'in İkizler Burcu geçişi hayatınızda bakın çok ciddi yeni, belki buna bir seyahat vesile olabilir, yeni iş fırsatları yakalayabilirsiniz. Aileden, arkadaşlardan ciddi anlamda bir bollaşma dönemi yaşıyorsunuz. Parayla ilgili konular, evet bu dönem biraz imtihanınız olabilir. Bütçenizi de yine planlı götürün efendim. Gelir giderleri iyi ayarlamanız gereken bir zaman. Geçen gün de size bunu haftalık yorumda söylemiştim. Pardon, Akrep Dolunay'ında söylemiştim. Lütfen bu süreç içinde kefil işlerine, borç verme işlerine pek bulaşmayınız efendim. Vereceğinizin de sadakanız kadar olmasına özen gösterin. Çünkü birazcık dediğim gibi maddeyle, parayla da imtihan verebilirsiniz. Bunun haricinde mucizelerle dolu güzel bir ay olmasını diliyorum efendim. Şans getirsin, bereket getirsin, huzur getirsin. En önemli nerede? Ailede, yuvada mutluluk geliyor sevgili kovalar. Ve gerçekten kendinize güvenin. 2024 çıkışı birçok kovanın, tekrar söylüyorum, aylardır söylediğimi, kovanın ve birçok kovanın başına taç takıyor efendim. Taçlandırıyor sizi bu yılki göksel enerji. En yüksek hayrınıza bu ayı güzelliklerle kullanabilmeniz dileğiyle sevgiler.